Evet, bu sabah saat dokuz sularında İlkadım ilçesi sanayi rıhtımında demirli vaziyette bulunan Firuze G isimli e, yük gemisinin eksi bir katında bulunan makine dairesi ve jeneratör odasında henüz sebebini belirleyemediğimiz bir nedenden dolayı bir yangın meydana geldi. Tabii yüz on iki acil çağrı merkezimize düşen gemi yangını ihbarı üzerine İlkadım itfaiye ekibimizden çok sayıda araç, gereç ve personeli yangın bölgesine sevk ettik. Yangın bölgesinde yaklaşık on beş araç ve elli personel çalıştı ve bunun yanı sıra yine Büyükşehir Belediyesi SASKİ ekiplerimizden ve yine ilçe belediyesinden su tankerleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan söndüren gemileri ile yangın bölgesine müşterek bir çalışma yapılarak yaklaşık iki buçuk saat süren hummalı bir çalışmanın ardından yangın kontrol altına alındı. Şu an itibariyle söndürme çalışmalarımız, soğutma çalışmalarımız devam etmektedir.
Gemide kaç kişi tahliye edildi? Kaç kişi vardı o anda?
Gemide yangın başladığı andan itibaren içeride çalışan beş personel kendi imkanlarıyla tahliye oldu. Akabinde biz e, yangın bölgesine intikal ederek söndürme çalışmalarına başladık.
Herhangi bir dumandan etkilenen oldu mu?
Dumandan etkilenme söz konusu olmadı. E, ekiplerimiz içeride kişisel koruyucularını kullanarak yangına müdahale ettiler.